Yok kız, daha kaç kere söyleyeceğim ya. Neyin üstüne istersen yemin edebilirim, gerçekten bakmadım. Ya ben de bu heyecanı sizinle beraber yaşamak istiyorum. Ay canım yakın arkadaşım benim ya. Tabii ki de ben getirecektim balonu. Kim getirecek başka? <laughs> Yalnız var ya, ucundan bakmamak için kendimi gerçekten çok zor tuttum ya. Ya ben böyle bir şey yapamazmışım ha. Bu çok heyecanlı. <laughs> Geldik herhalde, yaklaştık ya. Dur bakayım navigasyona, dur. Pişt Samet, ne kadar kaldı?
Hı. kırk dakika.
Geldik sayılır ya, yirmi dakikaya oradayız.
E on dakika önce sorduğumda da kırk dedin.
O zaman otuz dakikadır.
Tamam versene şunu.
Yok yok ben bakıyorum. Yola bak, yola bak.
<laughs> Evet evet Tufan. <laughs> Sakın.
Nedir ya, ne oldu? <laughs>
Aman duymasın, sus.
Duyayım ya, ne oldu?
Evet evet, onun da çok selam var.
Versene şu telefonu, ben kendi selamımı söylerim ben.
Şey buradan düz devam edeceğiz.
Dönüş yok ki zaten buradan.
Ha, o zaman buraya geçtik.
E tamam o zaman ya. Hadi bir şey isterseniz yoldan haber edin, tamam mı? Hadi öpüyorum. Bay bay canım. Bay bay. Ay Samet, senin şarjın dolduysa versene ya. Bitti bitecek benimki.
Ha.
Oğlum taksana, baksana, elimi kullanamıyorum ya.
Tamam.
Hazır elim demişken artık şu balonu içeri alabilir miyim ne olur?
Sakın.
Sakın.
Ya kolum çok ağrıdı ya. Dondu herhalde, hiç hissetmiyorum artık.
Yok olmaz. Olası bir patlamada Tufan direksiyon hakimiyetini ben de aklımı kaybedebilirim.
Aynen. Hem arabam cinsiyetle dolsun istemiyorum. Tamam mı? Öyle detaylı oto temizliğine falan para veremem.
Tamam ya, almadık içeri, tamam.
Ayrıca illa birine vermek istiyorsan Samet'e ver. Saçma organizasyona gitmemizin suçlusu o.
<laughs> Benimle ne alakası var ya? Şiştiği zamanında verseydi <laughs> bunların hiçbiri olmazdı yani. <laughs> Sanki kutu oyununda beni yenebilecekmiş gibi değil mi? <laughs>
Ya sen niye söylüyorsun abi modacı kızı ya?
Heh.
Tufan, oyun bu oyun. <laughs> Yani bilmiyorum biliyor musunuz ama oyun içerisinde takas diye bir şey var. Ben kendisine bir sürü makul takas teklifi sundum. Hiçbirini kabul etmedi. Israrla modacı kızı istedi. Yani kaldıramayacağım bir şey niye istersin ki?
Samet, sence bu kaldırılabilecek bir şey mi?
Buket, oyun bu oyun. Oyun içerisinde olan bir şey oyun içerisinde kalır. Oyun der geçersin. Ayrıca yani bir şey tecrübe etmek istiyorsan bu senin sorumluluğundadır. Ya mesela biz şimdi balonu niye içeri almıyoruz? Ha? Çünkü balon patlayabilir. <laughs> Ama patlamayı da bilir. Biz bunu tecrübe etmek istemediğimiz için balonu içeri almıyoruz. Yani sen bir şey tecrübe etmek istersen, yani balonu içeri alıp balonu patlatırsak suç kimin olur? Bizim olur. O zaman sorumsuzluk kimindir? Bizim sorumsuzluğumuzdur değil mi?
Kızın, Çiğdem'in, yani canım yakın arkadaşımın burada ne gibi bir sorumsuzluğu var ben anlamadım.
Ha, Çiğdem sorumsuzluğu yok. Tarık'ın sorumsuzluğu. Sen bekarlığa vedada modacı kıza takılırsan ortada bir balon oluşturmuş olursun.
Evet.
İyi de şimdi bu balonu sen patlatmış olmuyor musun?
Hayır, ben patlatmış olmuyorum. Ben o kadar oyun içerisinde kaş göz yaparak başka bir şeye yönlendirmeye çalıştım Çiğdem'i. Ama o ısrarla modacı istedi. Ne yaptı? Balonu içeri alın dedi, balonu içeri alın dedi. En sonunda ne oldu? Balon da patladı tabii.
Of, metafor içinde kaldım be. Ya keşke boşansalardı da şu konuşmayı yapmasaydık.
Ya en azından ben oyunun içerisindeydim. Şişli'ye karşılık o modacıyı verdim. Buket hiçbir teklif almadan masada kalması gereken şeyi patır kütür söyledi.
Canım yakın arkadaşıma yapılan böyle bir şey takas konusu yapamazdım.
Ya en azından Kodes'ten ücretsiz çık kartını alabilirdi.
Ya bu insanların şu an sizin yüzünüzden çocuk sahibi olduğuna inanamıyorum ya.
Hiç de bile yapılırken orada bile değildim.
Aa, ayıp etmiş ya. Yapılırken canı yakın arkadaşını çağırsaydı da bir izleseydin.
Çok ayıp.
Ya arkadaşlar, farkındaysanız bu iki insan evliliğini kurtarmak için bebek sahibi oluyor ve bunun sorumluluğu biraz da sizde. Çocuk sahibi olduk. Hayır, sen çocuk sahibi olmadın. Ne oldu? Sen evliliğini bir arada tutacak bir yapışkan buldun. Bir tutkal buldun. Ne oldu? Olmazsa bir daha mı yapıştıracaksın?
Katılmıyorum. Demek ki hala birbirlerine verebilecekleri bir şeylerin olduğunun göstergesi. Ya bazen böyle trajik olaylardan sonra mucizevi şeyler olabiliyor.
Aman ne mucizesi Buket, Allah'ını seversen ya. Ya o daha bir bebek. Bir bebek yani bir insan olduğunun farkında bile değil. Sen ne yapıyorsun? Daha bir insan olduğunun farkında bile olmayan bir bireye ilişkinin sorumluluğunu yüklüyorsun. Onu ilişkinin garantörü yapıyorsun. Ayıp ya.
Ya hiç böyle sağ tarafımızda şöyle bir şantiye gördük mü? Ha? Böyle geçtik mi?
Ne oluyor burada ya? Ne oluyor arkadaşlar? Ne konuşuyoruz biz? Ne yapıyoruz? Neden buradayız biz ya?
Vallahi aynı sorular bende de var.
Şöyle açıklayayım. Buket Çiğdem'le konuşurken navigasyonu sorunca kırk dakika gösteriyor dedim. E, Tufan da dedi ya on dakika önce de kırk dakika gösteriyor dedi. Evet dedim ben de nasıl oldu bu şey? Baksanıza telefon çekmiyormuş. Yani biz şu anda varacağımız yere kırk dakika gerideyiz ama teknik olarak on dakika yakınız. Yani zamanda kırılma gibi düşün.
Ya ben aklımı kaybedeceğim. Sen niye söylemiyorsun oğlum böyle bir şeyi?
Ya gurur yaptım. Ne var gurur yaptım. Herkes benim iyi navigasyoncu olduğumu bilir. Sen de biliyorsun. Ya verin bana bir haritayı, sizi istediğiniz yere götüreyim. Ama bu aletler küçük küçük anlayamıyorum ki ya hiçbir şey ya. Ya hepimizi aptallaştırdı bu aletler. Birbirimizin numarasını biliyor muyuz? Mesela en basit biliyor muyuz? Ya.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Tamam tamam sakin olun. Benim telefonum çekiyor. Buradan bakarız konuma. Gel.
Ha, aç konum da ben gerisini takip ederim.
Sakın.
Sakın.
İyi be.
Benzin mi bitti?
Yo, bu sopağa dönmeden önce almıştık benzin.
<laughs> Evet, benzinciyi geçtik o zaman. Kaç dakika önce geçmişizdir?
Akü mü?
Sanmıyorum.
Hararet mi acaba?
Yok öyle olsa duman çıkar.
Ya?
Çıkar tabii.
Ya ya.
Hı?
Yağ mı yok?
Sen anlıyorsun herhalde arabalardan.
Silgeçte bir problem. Minik karıncanın da roketi ateşlenmemişti.
He?
Minik karıncanın diyorum ya. Tam roketi fırlatacağı sırada...
Şanzıman rulmanı mı dağılmış?
Anlıyor musun bu işlerden?
Yok, içeride Buket masal anlatıyor diye kaçtım.
Şansımızı sikeyim ya.
Tufan.
Samet şu şans şanssızlık olayına gözünü seveyim girme ya.
Triger kayışı mı?
Nerede ki bu trigger kayışı?
Bilmem. Ya minik karınca da Ay'a gitmek için yaptığı rokette triger kayışı kopunca...
Ya ben bir tamirci çağıracağım ya.
Ha ben de işte telefon şurada çekiyordur belki.
Kime anlatıyorum ya? Ya bir kere dinleseniz şu masalları, o kadar güzel dersler veriyor ki yok.
Ya ustacığım bak ben kafamdan ben kafamdan numara çevirip de acaba tamirci mi çıkacak diye merak etmedim. Tamam mı? Ya, yazdım internete Şile tamirci diye senin adın çıktı. Şimdi diyorsun ki biz oraya gelmiyoruz. E nereye?
Masal bu Samet, masal. Masallarda hayvanların durumunu anlatan sıfatları olur.
Yok minik karınca diye bir şey olmaz. Karınca bu sonuçta. Daha ne kadar minik olabilir ki?
Ya ustacığım senin çağırabileceğin biri yok mu?
Ama kolonideki diğer karıncalar onu görmezden geldiği için zaten lakabı minik karınca.
Ne yani biz çocuklarımıza lakap takmanın güzel bir şey olduğunu mu öğretiyoruz?
Tamam, tamam ya tamam. E sen bağırıyorsun. Edepsiz kapat. Kapat hadi.
Ne oldu, gelemiyor mu?
Yok. Biz oraya bakmıyoruz diyor. Siz diyor Yeşil Vadi tarafından bir tamirci bulun diyor. Ben kimi arayayım Yeşil Vadi'den? Daver Bey'i mi arayacağım?
Ha Yeşil Vadi'ye yakınız. Tamam.
Samet zorlamasan artık. Buradan bak.
Ah minik kız.
Tamam artık bu kadar şov yeter. Taksi çağırıyorum.
Aynen çağır bir taksi gidelim Yeşil Vadi'den bir tamirci alalım gelelim.
Ya ne tamircisi? Millet orada cinsiyetini bekliyor çocuğunun. Sonra alırsın arabanı.
Ya ben arabayı burada bırakamam Buket.
Peki biz Ulupelit mi Vezü üzerinden mi gelmişiz?
Dur bakıyorum. Ulupelit üstünden gelmişiz.
Ulupelit.
Uygulamada öyle gözüküyor.
Biz bir yola nasıl girdik ya?
Vallahi uygulamada çok fazla taksi gözüküyor ama bir tanesi de kabul etmedi.
Ee, şeyde taksimetreye aç geldi.
Dedim. Bahşiş ver öyle geleyim diyor.
Ha oldu. Gelsin bir de bizi kaputun üstüne yatırıp şöyle bir güzel çevirsin. Bu nedir artık ya? Ya artık iş taksiyle bir yere gitmeye değil, taksiciyi memnun etmeye geldi ya.
Tarık'ı mı arasam ben ya? Gelip bizi alsın.
Aa, yok Tarık olmaz, olmaz. Hatırla ya, ertesi gün hastaneye gittiğimizde odayı bile almamıştı benim. <laughs> Yani şimdi sırf gıcıklık olsun diye sizi götürür beni burada bırakır.
Ha. Sırf gıcıklık olsun diye yapar değil mi?
Ya.
İlişkisini bitirmeye çalıştın, merdivenlerden düştüğünde biz hastaneye götürmeye çalışırken benim elime zarları tutuşturup ot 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 dediğin için değildir.
Alakası yok Tufan. Bazıları böyledir yani hırslıdır. Oyunda kaybetmeyi kabul edemez. İntikam alacağı o günü bekler.
Tarık öyle biri değil. Ayrıca ikisi de ilişkilerinde seviye atlattığın için sana teşekkür ettiler.
Bir şey diyeyim mi? Haklısın ha. Yani sonuçta dünyaya benim sayemde bir insan geldi. <laughs> Çocuk erkekse benim adım vermeliler.
Kesin verirler ha.
Kız olursa da belki benim adım verirler. Değil mi?
Tabii ki de yakın arkadaşım sonuçta.
Ya canım yakın arkadaşım ya.
Evet.
Bir araç geliyor. Hey! Buradayız! Hey! Görün bizi!
Ne yapıyor ya bu?
Ya bir işaret fişeği falan at, böyle görmez seni.
Öf ne be?
Ya zaten başka yol yok, buraya geliyor. Gelsene şuraya.
Akçakese'ye gidiyorsa ben giderim. Ha. Gelen gelsin.
Ben de giderim Akçakese'ye, oradan bir tane tamirci bulurum.
Yani ben her koşulda buradayım gibi.
Heh, dayı iyi günler.
İyi günler yeğenim. Hayırdır? Debriyaj plakası mı sıyırdı?
Aa, anlar mısın bu işlerden?
Yok, kafam basmaz.
E, Akçakese'ye mi gidiyorsunuz dayı bey?
Hayır, gitmiyorum.
Ya onu o zaman bırak dayı şu. Bak çatıları beyaz üç tane yan yana ev. Sen bunu gördün mü gelirken yol üstünde?
Yok.
Ya adam helikopterle mi geldi? Nereden görsün senin evini ya?
Ya küçücük aletler anlamıyorum ki ne nerede ya. Bir şey var mı? Tebeşir var mı çantanda? Yola çizeceğim.
Ne tebeşir, tebeşir mi kaldı?
Bunlar nasıl öğretmen oluyor ya? Arabada kalem kağıt var mı?
Dayıcığım sen nereye gidiyorsun ya? Bize tamirci lazım.
Satlığa gidiyorum. Oradan Erenlere bakabilirsiniz. Ama bir sıkıntı var. Araba dolu. Mal aldım. Tek kişilik yerim var.
Hmm. Ben bu filmi izledim.
Ne filmi?
doksan yedi yapımı Büyük Tuzak, Kurt Russell. Kadınla adam otobanda giderlerken arabaları bozuluyor. Bir tır şoföre yanaşıyor. Tamirciye götür ama bir kişilik yerim var diyor. Sonra kadın ortada yok. Kodunsa bul.
Kötü şeyler oluyordu yani.
Çok kötü şeyler.
Samet gitsin.
Zaten gidene kötü şeyler oluyor.
O yüzden işte Samet gitsin.
Dayı, arabada karayolları haritası var mı?
Yok ama evde var.
Ha.
Evde diyor.
Samet gitsin. Ee, Samet.
Ee, ben dayıyla gidiyorum. Siz bir yere ayrılmayın tamam mı?
Ee, Samet. S- Samet.
Ha, buradan mı açılıyor?
Samet.
Ha.
Samet.
Ha.
Büyük Tuzak.
Ne?
doksan yedi Kurt Russell.
Tamam.
Ee, Samet benim şu telefonumu al. Şimdi gittiğin yerde çekmez mekmez falan yüz on iki.
Telefon lazım değil, gerek yok.
Yani bana harita ver, ben istediğim her yeri bulurum diyor.
<laughs> Tabii tabii doğru. Sen gene de al.
Tamam.
Yanında bulunsun tamam. <clears throat>
Samet ben dayı. Uluslararası bir şirkette çalışıyorum. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben de işte böyle geleni götürüyorum.
Telefon lazım olmaz dedi.
Çok gençti ya.
Ne yapalım?
Ya da arabaya gidelim, üşüdüm ben.
Hmm. E bu balonu sokayım ben artık içeri.
Hayır.
Of. Bir şey olmaz ki. Yok, açmıyor.
Ya polisi mi arasak artık?
Ya olabilir biliyor musun? Epey oldu gideli.
Gerçi Samet kolay ölmez.
Doğru. Ama en azından Tarık'lara haber verelim. Kaç kere aradı insanlar ya. Çok ayıp.
Doğru söylüyorsun. Partilerini berbat ettik. Tarık'ı ara.
Değil mi?
E, de ki Tarık'cığım de e, usta bul gel de.
Heh, alo Tarık. Ya kaç kere aramışsınız biz görmemişiz. Arabamız bozuldu biz yolda kaldık. Heh, ay süpersin ya. Tamam konum atacağım şimdi sana. Bekliyoruz. Tamam.
Tamirciyi söyle, tamirci.
<laughs> Evet evet Tufan.
Ne tufanı ya?
<laughs> Ay Allah'ım inanır mısın bu çanta duruyor.
O ne demek ya? Neye gülüyorsun sen ya?
Ay, ay Tarık Tufan diyor ki gelirken diyor bildiği tamirci diyor varsa getirsin <laughs> diyor.
Ne var bunda komik? Versene şu telefonu.
Tamirciyle de. Ay dur. Ay dur kapat artık tamam. Tamam bekliyoruz hadi. Hadi bay bay. Ay Allah. Ay çok selam söyle diyor benden mesleke Tufan'a.
Ha. Ha şimdi anlaşıldı. Gene aynı muhabbet. Çiğdem'le de aynı şeyi konuşmuştunuz. Ya nasıl adam bu ben anlamadım. Bu adam merdivenlerden düştüğünde ben sırtımda arabaya kadar taşıdım bu adamı. Hastanede sedyeye ben yatırdım. Şimdi çocuğunun cinsiyetini taşıyorum. Gene de aynı muhabbeti yapıyor. Arasana şunu bir konuşacağım ben şununla.
Dur şimdi şarjım çok az konum atıyorum.
Ha, şarjım bitmese şaşardım zaten. Oh ne güzel ya. Çok tanıdık senaryo. Sayfiye yerine birlikte giden arkadaşlar, telefonun şarjının bitmesi, arabanın ıssız bir yolda bozulması, garip kureba bir dayının yoldan birimizi alması, sonra da aramızdan en sinir bozucu tipin hemen ölmesi. Ne güzel.
Ağzını hayra mı açsın artık?
Tek ihtiyacımız baykuş sesi.
Aa bir araba geliyor.
Kasabanın şerifidir kesin. Güvenimizi kazanıp hepimizi tezgaha getirecek.
Hey!
Hey mi?
Gitti. Aa duruyor.
Ne oluyor be?
Aa o yanda oturan Samet mi?
Samet. Ulan ölmediğine mi sevineyim, gördüğüme mi üzüleyim? Ne kadar karışık duygular içindeyim ya.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Saatlerdir dolaştırıyorsun bizi ya. Bu yoldan gelseydik gelmiştik.
Ya ben de biliyorum da yani bir, şu beyaz çatılı üç tane evi yan yana olan evi bir bulsak rahatlayacağım ya.
Bu sizin arkadaşınız mı?
Maalesef.
Maalesef.
Ben de biliyorum benim arkadaşlarım olduğunu. Burada önemli olan <laughs> bizim beyaz çatılı o yan yana üç evi bulmamız. Ya kerterizi ona göre alacağım.
Ustam gel sen arabaya bakalım gel.
Sen bizi çıldırtmak mı istiyorsun ha? Arıyorum arıyorum niye açmıyorsun?
Ah o götelek sen miydin? Ben dedim kim bu götelek?
Ne göteleği ya?
Ya Allah Allah, acil bir durum olur diye verdik.
Ya bak bak.
Ne kurcalıyorsun telefonu be?
Ya sen bizi niye böyle kaydediyorsun telefonla ya? Liseli misin sen?
Götelek.
Arkadaşlar şu anda konumuz bu mu? İnsanlar bizi orada bekliyor. Saçmalamayın. Evet. Ustam nedir arabanın problemi? Aks, balata, motor, triger, turger bir şey nedir?
Hiç anlamıyorsun bu işten değil mi?
Hiç.
Geç direksiyona. Bas bakalım marşa neyi varmış.
Samet bu ne Allah aşkına? Bununla uğraşılır mı? Al şu telefonu bak navigasyona.
Pergel yok. Pergel olsa işim çok rahat.
Ah be!
Oh!
Eline sağlık ustam.
Ben bir şey yapmadım.
Ya olur mu bir şey yapmadım ustacığım ya? Bak klasik numaradır ha. Araba bozuksa ustayı görünce hemen düzelir. <laughs>
Arıyorum ben o zaman Tarık gelmesin.
Aynen ara gelmesin. Ee, ustacığım nedir borcumuz?
Bir şey istemez.
Hiçbir şey mi?
Bir şey istemez.
Bak sonra başıma ekşime.
İstemez.
Tamam.
Ha, alo Tarık. Ha, Çiğdem. Tarık gelirken merdivenlerden düşmüş.
Bu çocuk yürümeyi bilmiyor mu ya?
Panik biraz panik.
Evet oldu o zaman. Evet.
Evet ustacığım madem borcumuz yok biz kaçalım, teşekkür ederiz her şey için. <laughs>
Balon ne yapacağız?
Ne balonu?
Usta sana balon lazım mı ya?
Çocuklara veririm.
Hı.
E iyi. Aa. Aa. O kolumu hissetmiyorum ki. Kilitlenmiş. Ya dedim size donacak dedim ya. Ya yardım etseniz oğlum ne bakıyorsunuz?
Oldu o zaman biz <laughs> ufaktan kaçalım.
Evet haydi o zaman.
Kolaylar gelsin.
<laughs> Ama şey yapalım ha geride. O beyaz çatılı üç tane yan yana evi bulunca ben size tarif edeyim tamam mı burada?
Sakın!
Sakın.
Balonu niye kesiyor ya? Cinsiyetini öğrenseydik bari.
Ya sağlıklı olsun da.
Olmaz mıydı bunlardan?
doksan yedi Kirk Russell. Biliyorlardı.
Çok yaklaşmıştık. Neymiş?
Ya biz o filmi beraber izledik sen adamın karısını öldürüyorlardı. O kadar kaş göz yaptım. Ne biniyorsun arabaya?
Adam bana bir sıcak geldi, tanıdık geldi. Ya sanki o adam aileden biri ya. Tanıyorum ben o adamı.
Var bunlar. Var bunlar.